Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır, saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri birer birer unutmuşum, üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım, ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım, sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denediğim olmadı, hiç kimseye inanmadım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmez.